Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağatay Kırlangıç. Biraz önce videoyu tilt olmam üzerine kapattım. Baktım maç güzel gidiyor, tekrar başlattım. 10 dakika falan bir video izleyeceksiniz. Yani yapacak bir şey yok. Çok tilt oldum. Böyle. Buna ne deniyor? Kayn refleksleri deniyor. Evet. 430 AD'miz var şu an. <clears throat> Tamam. Hangisi? LB var, o var, o var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sevmem ama durum vallahi öyle. Buna ne deniyor? Kayn refleksleri deniyor. Evet. Anlatırken ben ne anlatıyordum? Kendi takımından neden videoda tilt olduğumu anlatayım. Bu videonun şeyi de konusu da Türkiye serverının şeyi olsun, Fahrettin Urf oynayış stili olsun. Buradayız biz. İlk başta bizi ezdiler. Yalana gerek yok şimdi. Kassadin'le Miss Fortune. O da early game'den ötürü. Da gölge değilim, kara hasatım falan yok. Neyse abi, adamlar yarınları yokmuş gibi kuleye vuruyor. Abi Urf oynuyoruz, eğlence modundayız yani. Neden hiç mi hayatında win almadın da sen kuleye daha vuruyorsun, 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 vuruyorsun. Yani daha sonra insan ister istemez tilt oluyor yani. Hani diyorsun ki abi neden? Niye vuruyorsun yani kuleye? Amaç ne? Bu Urf'u niye getirmişler buraya? Hayatında win görmemiş bronzlar win alsın diye falan değil. İnsanlar eğlensin diye getirmişler. Bak LeBlanc'e bak bak. Bak çıldıracağım şimdi, bak bak. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Bak işte bak. Videonun tam açtığım zaman onlar LeBlanc'in bu hareketi yapması çok güzel oldu. Bak abi hareketlere bak ya. Şunun hareketlerine bakar mısın ya?
Geri dönecek.
Çok iyi. Hay neden yani ya? Ya yok şimdi gerçekten oyun bitirmeye oynayacağım yani. Baron'a gelsene. Kassadin geliyor, dur gelme. Oha, skill'lerimin hiçbiri değmedi. Ya çok saçma değil mi ya?
Çağatay.
Efendim.
Şuraya oynarız.
Klonunu atladım ben onu.
Başaramadık.
Bitirsin lan Garen. Bitirin lan. Oyunu bitirmeye oynayın lan.
O adam neyi öldü?
Bunlar iflah olmaz. Çomar. Var o lan Garen. Bunlara o yakışır lan. Vallahi billahi lan. Bitir lan. Yoksa ben bitirmeye gideceğim. Rezalet ya. Lan bir video çıkaracağız lan. Bir video çıkaracağız ya. Video çıkaramıyoruz. 4'tür kayıttayım ya. 4'tür yayın. Önce yayından alacaktım. Baktım olmuyor. Çok fazla tilt oluyorum. Yayını kapattım. Normal video şekilde çekeyim bari dedim. Olmuyor abi. Olmuyor ya. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Amına kodumun bebeleri. Bak. Küfür etmek de istemiyorum ya. Bitir ya. Kasadini gösteriyor 20 seviye diye. Gerizekalı, sen daha 17 levelsin. Neyin gösteriyorsun sen kasadini?
Gireceğim oraya.
Bitir bitir, hiç uğraşma. VS yarta yurta hiç uğraşma. Ben daha fazla çekemem bunları. Ez amına koyayım. Ya öyle yaparsan bu şekilde karşılık alın yani amına kodumu, yapma yapma.